Merhaba arkadaşlar. Size şimdi güzel bir oyamla daha geliyorum. Ben bir tanesini yaptım size göstermek için şöyle. Şimdi size yapılışını göstereceğim. Bu da değişik oluyor. Bunun ilk önce bu çiçeğini yapıyoruz. Sonra yeşillerini yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Buraya on tane zincirimizi çekiyoruz. Sonra ben sökülmemesi için ucunu yaktım. Bu zincirimin ucuna batıp böyle çıkarıyoruz. Küçük bir halkamız oluşuyor. Bir, iki tane zincir çekiyoruz ve halkamıza ilmek alıp dolgu işlemi yapıyoruz. Bir, iki, üç tane dolgu işlemi yaptık. Bir, iki zincir çekip ilmek almadan halkamızın içine iniyoruz. Bir defa da çıkarıyoruz. Bir, iki zincir çekiyoruz. Yine dolgu işlemi yapıyoruz. Bir, iki, üç tane dolgu işlemi yaptık. Bir, iki zincir çekiyoruz. İlmek almadan halkamıza iniyoruz. Ve bir defa da çıkarıyoruz. Evet. Çiçeğimizin ikinci dolgusu oldu. Bir, iki zincir çekiyoruz. Yine dolgu işlemi yapıyoruz. Bir, iki, üç. Bir, iki zincir çekiyoruz. Yine ilmek almadan halkamızın içine inip bir defa da çıkarıyoruz. Çiçeğimizin üçüncü dolgusu oldu. Bir, iki zincir çekiyoruz. Bir, iki, üç tane dolgumuzu yapıyoruz. Bir, iki zincir çekip yine halkamıza iniyoruz. Evet arkadaşlar, çiçeğimiz oluştu.
Evet arkadaşlar, bu bitirdiğimiz yere beyaz ipimizi ekledik. üç tane zincirimizi çektik. Şimdi ilmek alıyoruz. Aynı halkamızın içine batıp bir, iki defa da çıkarıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekip bu araya batıp bir defa da çıkarıyoruz. İlmek alıyoruz. Yine aynı yere batıyoruz. İki defa da çıkarıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekip evet, objemizi yapıyoruz. Yine ilmek alıyoruz. Yine aynı halkamızın içine batıyoruz. bir, iki defa da çıkarıp bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Yine araya batıyoruz. İlmek alıyoruz. Bir tane daha yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Yine bu arasına batıp bir defa da çıkarıyoruz. Evet, bir zincir çekiyoruz. Evet, çiçeğimizin bu kısımlarını alacağız. Evet arkadaşlar, çiçeğimizi yaptık. Şu çiçeğimizi. Şimdi şu yapraklarının yapımına geçiyoruz. Şöyle bir tane örümceğimizi yapıyoruz. Şu arasına batıyorduk şöyle. Buradan bir, iki tane atlıyoruz. Üçüncüye geçip şöyle uzatıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Şöyle döndürüp şurasına batıyoruz. Bir defa da çıkarıyoruz. Şöyle dönüyoruz. Burada bir tane halkamız oluştu. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. İlmek alıyoruz. Şurada oluşan küçük halkamıza yaprağımızı yapıyoruz. bir, iki defa da çıkarıyoruz. Yine bir ilmek alıp bu seferkini ilkinden hafif uzatıyoruz. Şimdi üçüncüde iki tane ilmek alıyoruz. Halkamıza batıp bir, iki, üç defa da çıkarıyoruz.
Evet, yine iki tane ilmek alıyoruz. Bir, iki, üç defa da çıkarıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektik. Buraya bir tane küçük objemizi oluşturuyoruz. Ve buradan aşağıya sık iğnemizi yapacağız. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğnemizi oluşturduk ve yaprağımız oldu. Şimdi buradan yukarı çıkmıştık. Şimdi buradan aşağıya da sık iğnemizi yapıyoruz. Evet. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptık. Burayı bağlantımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar. İkinci yaprağımızı da yaptık. Arada iki tane yaprağımız oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi yine bir tane örümceğimizi yapıyoruz. Bir, iki tane atlayıp yine üçüncüsüne geliyoruz. Şöylece bir uzatma işlemi yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şimdi çiçeğimizi ekleyeceğiz. Evet. Buradan bir tane bu beyazın yanından bir tane dolgusunu atlayıp şu arka kısmından batıyoruz. Orta yerdeki halkasına şöylece alıp birini atlayıp şu arasından bağlantımızı yapıyoruz. Şöyle oluyor. Evet, bağlantımızı yaptık ve buradan aşağıya sık iğnemizi iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yapıyoruz. Buraya bağlantımızı yapıyoruz. Hemen şu yanına geçiyoruz. Şöylece.
Ve buraya bir tane küçük bir örümcek yapıyoruz. Evet. Bu aramız arasından eklemiştik. Şimdi bir taneyi atlayıp bu aradan da ekliyoruz. Şöyle alttan geçiriyoruz. Evet. Şöylece iki tanesinden eklenmiş oluyor. Sonra bu örümceğimizin yine üzerine böyle sık iğne yapıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yapıyoruz. Aynı yerine bağlantısını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, oyamızı ekledik.